Evet arkadaşlar, sizlerle dondurma oynayacağız.
Evet. Meyracığım, dondurmacı mı oldun sen? Oo,
Şimdi dondurma satacağım.
tamam.
Ice cream dondurma var, dondurma.
Aa, dondurmacı gelmiş. Aa, hemen gidip almalıyım.
Dondurmacı geldi.
Ah, ah, koşayım ben.
Dondurmacı geldi. Dondurmacı geldi.
Koşayım. Ah, ah, merhaba. Nasılsınız?
İyiyiz.
Aa, bana bir tane dondurma verir misiniz?
Hangi renk?
Neler var? Açık pembe olandan istiyorum.
Bundan mı?
Evet. Tamam. Bekliyorum. Ay, çok heyecanlandım. Aa, hava da çok sıcaktı. Ah, şöyle alayım. Ay, ay tutamadım. Ay, ay tutamadım. Çok lezzetli dondurmalarım var. Nasıl yapıyorsun? Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Ücreti ne kadar? Ah, dondurmam düştü.
5 lira. Tamam, üzerine ben sana yeni dondurma veririm.
Ah. Peki. O zaman bana yenisini, şu koyu olanını verir misin?
Nerede? Bunu mu?
Evet. Onu istiyorum. Bekliyorum. Ay, ay, ay çok teşekkür ederim. Şurada elimde parası var, alır mısınız?
Kaç lira?
Teşekkür ederim. 5 lira demiştiniz, 10 lira verdim. 2 dondurma aldım ya. Gideyim ben bari. Ay.
Dondurmacı geldi, dondurmacı geldi, dondurmacı geldi. Dondurmacı geldi.
Aa, dondurmacı gelmiş.
Dondurmacı geldi. Dondurmacı geldi.
Aa, aa, dondurmacı gelmiş.
Dondurmacı, dondurma var.
Ah, hemen gidip dondurma alıp yemeliyim.
Dondurmacı geldi, dondurma var, dondurma var. Dondurma var.
Aa.
Dondurma ister misin?
Dondurmacı, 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 dondurmacı. Aa, dondurma istiyorum. Ah, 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 ah. Dondurmacı bana dondurma, dondurma verir misin?
Hangi renk istiyorsun? Bundan mı? Bundan mı?
Ah, ah, ah.
Bundan mı?
Ben koyu pembeden istiyorum. Dondurmacı. Hemen ondan bir tane verir misin bana?
Ben hazırlıyorum.
Ay teşekkür ederim. Ne kadar dondurmaların?
5.
Aa, tamam, tam da 5 liram vardı. Buyurun parasını alın. Teşekkür ederim.
Aa, siz hazırlarken ben de heyecanla bekliyorum. Aa, bayağı da büyükmüş dondurmalar.
Dondurma düştü.
Aa, evet, bayağı da büyük dondurmalarınız varmış. Aa, gideyim bari. Aa, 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 aa.
Hamburgerci geldi, pastacı geldi.
Aa, aa, bu sefer de hamburgerci gelmiş. Aa, aa, ay, karnım da çok acıkmıştı.
Hamburgerci, pastacı.
Gideyim de birazcık pasta alayım da geleyim. Aa, aa, merhaba.
Merhaba.
Aa, ben birazcık ne alsam acaba, hamburger mi alsam, pasta mı alsam? Hamburger mi alsam, pasta mı alsam? Karar veremedim. Aa, karnım da çok aç. Ne yapsam? Hamburger istiyorum. Hamburger, hamburger istiyorum. Aa. Ay, çok teşekkür ederim. Ay, hemen yiyeceğim ben bunu. Eve koşup gitmem lazım. Evde yemek istiyorum. Buyurun ücretinizi. Hemen gitmeliyim. Dayanamıyorum. Yolda mı yesem acaba?
Güle güle kullan.
Teşekkürler. Güle güle, hoşça kalın. Hamburgerci gelmiş. Hemen gitmeliyim.
Bakın pastada.
Aa, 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 pasta da diyor. Arkadaşlar, pasta da varmış. Aa, en sevdiğim.
Hamburger, patates, içecek, dolu.
Aa, aa, patates de var. İçecek de var. Oley, oley, oley. Ah, ah, ah. Merhaba, merhaba.
Merhaba.
Karnım çok aç. Neleriniz var?
Bu var, bu var, bu var, bu var, bu var.
Bu neli? Çikolatalı mı?
Evet.
Çok güzel gözüküyor. Bir tane bundan alayım. Bir tane meyve suyu alayım. Çok nefis gözüküyorlar. Ay, bir tane patates alayım. Aa, kucağıma dolduralım. Ay, önce hamburger, pasta mı alayım? Pasta mı? Çok lezzetli. Pastam bitti. Ay, patates alayım.
Alın, alın, alın.
Ay. Ay, ay, patateslerim de bitti. Ay, içeceğimi de alabilir miyim? İçeceğimi de alabilir miyim? Aa, hemen içmem lazım. Ay, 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 hemen içmem lazım.
Bakayım arkasına. Ben de içeyim hemen.
Ay, bunların hepsi çok lezzetli. Harika gözüküyor. Acaba bir tane de hamburger yiyebilir miyim? Ay, nom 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 nom. Dayanamıyorum. Çok lezzetli. Nom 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 nom.
Lan yeme.
Ay, biraz da meyve suyu içeyim. Ay.
Ay, şatoma götürmemem lazım. Ay, buyurun ücretinizi şuraya bırakıyorum. Hah, tamam. Ay, şatoma gideyim hemen. Ay, görmesinler beni. Görmesinler beni. Ay, hemen şatoma çıkmalıyım. Ay, ay, şuradan çıkayım. Ha. Ay, karnım çok ağrıdı. Biraz yatmam lazım. Aa, bayağı karnım ağrıdı. O sadece karnım ağrıyor. Yemeği biraz fazla kaçırdım. Endişelenmene gerek yok Poli. Aa, sadece bebekle ilgilenirsen sevinirim. Aa, birazdan geçer nasıl olsa.
İçecekçi geldi. Mısırcı geldi.
Aa, mısırcı gelmiş. En sevdiğim. Aa, hemen gidip almalıyım.
İçecekçi geldi. İçecekçi geldi.
Ah, merhaba.
Merhaba.
Bana bir tane mısır verir misiniz? Harika gözüküyorlar. Ay, çok harika. Evet evet, şu büyüğü almak istiyorum. Buna tuz ekin. Biraz da ketçap. Evet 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 evet. Biraz da tuz. Bunu istiyorum. Aa, çok harika gözüküyorlar arkadaşlar. Aa, Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.